Başlıyoruz mu? Hangisi daha zorlayıcı bir santrafordu? Ümit Karan mı, Fatih Tekke mi? Ya ikisini de yakından tanıyorum. Ee, Fatih Tekke daha e, komple, daha yetenekli e, bir e, futbolcu. Tabii e, Karan da önemli bir forvet ama burada Fatih Tekke herhalde stoperler için e, tutmak daha zor, daha komple. Yani hem on numara hem forvet gibi bir arkadaşımızdı. Kesinlikle Fatih Tekke. İkinci soruya geçiyoruz. Bugün yirmi iki yaşında olsam piyasa değerin ne kadar oldu? Ee, güzel bir soru. Vallahi bugün futbol ekonomisi çok büyüdü. Herhalde e, yirmi beş otuz bantlarda olurduk. Yurt dışı oynamak mı, Türkiye'de oynamak mı? Şimdi Belçika'da doğdum. Hep hedefim İngiltere'de oynamak vardı. Ee, büyük çabalarla, büyük gayretlerle bunu başardım. Ee, yurt dışında oynamak tabii e, futbolcunun hep hayali o dört dört beş büyüklerde, yani dört büyüklerde, işte İspanya'da, Almanya'da, İngiltere'de, e, o liglerde özellikle e, belki İtalya'da sayabiliriz burada ama İngiltere, İspanya her futbolcunun bir üst e, lig olduğunu diye düşünüyorum. Birlikte oynadığın veya rakip olduğun en yeteneksiz, yeteneksiz futbolcu kimdi? Ya yeteneksiz futbolcu, e, burada yeteneksiz futbolcu, e, bu soruyu geçelim ya. Bu soru biraz daha, yani hep iyi ligde oynadık. Yeteneksiz futbolcu ya biraz e, kaba olur yani. Bu soruyu geçelim bence. Lan yok öyle, nereden bulacağız öyle futbolcu? Birlikte oynanan en yetenekli oyuncu, en yetenekli oyuncu. Ya iki futbolcu burada burada ön plana çıkıyor. Birisi Hacı, birisi de Okocha. Ee, İngiltere'den takım arkadaşım. Her ne kadar Galatasaray sevgimiz, her ne kadar Hacı'ya zaafım olsa da burada Okocha ön planda. Ee, biraz daha e, şeyde. Okocha gerçekten bir sihirbazdı. Gerçekten e, büyük bir futbolcuydu. Onunla oynamak büyük bir keyif. Hem kişilik olarak çok sempatik. Türkleri de çok seviyor. Kesinlikle Okocha.
iki bin yılların başında ve şimdi hangi teknik direktör daha iyiydi? Fatih Terim mi, Lucescu mu? Evet. E, e, Lucescu bence e, daha e, ön plana çıkıyor burada. Hem uluslararası alanda hem kazanımlar, mesela Donetsk'e yapan, Shakhtar Donetsk'e yapan Lucescu'dur. Orada dört beş şampiyonluk, buralarda şampiyonluk, Beşiktaş'ta hem Galatasaray'da şampiyonluk, bir e, Süper Kupa Galatasaray'la hem e, Donetsk'te bir e, UEFA Kupası kazandı. Kesinlikle burada e, Lucescu daha ön planda. Sorular bitmiyor. sekizer maçla karşında en çok forma giydiğin iki oyuncu hangisi daha iyi sol bekti? Ümit Ozat mı, İbrahim Üzülmez mi? Evet. E, Ümit Ozat tam bir sol bek değildi diyelim ama burada e, İbrahim Üzülmez. İbrahim Üzülmez tam bir sol bekti. E, Deli bum diyelim. Arkadaşımız, seviyoruz onu. Hangisi daha mutlu etmişti? Süper Lig şampiyonluğu mu, UEFA Süper Kupası mı, şampiyonluğu mu? Ya burada tabii ki ikisinde de çok büyük başarılar ama UEFA Süper Kupası Madrid'e karşı kazanmak çok ayrı bir şey. Uluslararası platformda hem o Madrid'in büyük kadrosu Figo'larla, Carlos'larla, Raul'larla onlara kazanmak tabii ki gönlümüzde ve kariyerimizde bir zirve, bir ayrı bir yeri var. Ersun Yanal mı, Aykut Kocaman mı? Ee, ikisinde de futbolcuyken de çalıştım. Ee, burada Ersun Hoca'yı tercih ederim. Ersun Hoca da hem futbolcuyken de hem Eskişehirspor'da yardımcı e, ekibindeyken, yardımcı hocalıkta, hocalık e, zamanda da e, kendisine çalıştım. Futbola e, gerçekten analizde, kuvvette e, bir devrim yapmıştır. E, her zaman takdir etmişimdir o, o devrimi ve o, o sayfaları e, Türk futbol adına e, çevirdiği ilk insanlardan diye düşünüyorum. Sorumuz düştü. Son soru galiba. Kariyerinde tek bir kulüpte geçirmek istesen bu hangi takımda olurdu? Ee, kesinlikle küçüklüğüme döneyim hemen biraz kısa. Küçüklüğümüzde yani doksanların zaman Marsilya'nın ve Manchester'ın e, damga vurduğu yıllardır e, o yıllar. Avrupa futbolunda hep e, o zamanlar, o zamanlar e, zarf içinde e, o küçükken takip ettiğimiz, tuttuğumuz takımlardı. Ama bunlar iki tanesinden bir tanesi tercih etmek istersem bu Manchester United olur. Soru kaldı mı?
Yok abi, bu kadar. İçindekiler bitti.
Tamam.